Bolluk Bereket Reikisi 2004'te Dünya Barış Günü'nde dünyaya sunulan, dünyaya hediye edilen bir Reiki şifa kanallığıdır. İki sembol, bir imajinasyon tekniği ve bir mantra ile çalışan Bolluk Bereket Reikisi, dünyada bolluğu ve refahı tezahür ettirmeye yardımcı olur. Sadece materyal bolluğu değil, daha da önemlisi spiritüel büyümeyi ve refah bilincini de destekler. Peki bolluk bereket reikisi ile neler yapabilirsiniz? Parayı kendinize çekmenize engel olan tüm blokajlarınızı temizleyebilirsiniz. Bereket bilincinizi bolluk bereket reikisi ile yükseltmek üzere çalışmalar yapabilirsiniz. Paranın hayatınıza kolaylıkla ve neşeyle gelmesi için kullanabilirsiniz. Bolluk bereket dendiğinde sadece maddiyatla sınırlamayın bolluk bereket kavramını lütfen. Hayatınızın her alanında sevgi, aşk, şifa, neşe, mutluluk, güvenlik, huzur gibi bütün konularda bolluk yaratmak üzere bolluk bereket reiki kanallığını kullanabilirsiniz. Kendinize parayı, sevgiyi çeken bir bolluk bereket mıknatısı oluşturabilirsiniz. Kullandığınız bütün eşyaları, hatta cüzdanınızı bolluk bereket mıknatısı haline getirebilirsiniz. Hayatınızdaki insanlarla aranızdaki sevgi enerjisini arttırmak üzere de yine